Müşteri yıldızının sırrı. Göğe yükselen abidin hikayesi. Kadim bilgilere göre Müşteri, Jüpiter, göklerdeki altıncı feleğin hükümranıdır. Yedi gezegenin içinde en büyük saadet yıldızı kabul edilir. Alimlerin, hakimlerin, katiplerin, müneccimlerin yıldızıdır. Ona dair eski devirlerden çok ilginç bir rivayet anlatılır. Müşteri aslında bir insandı. Eskilerin anlattığına göre Müşteri bir zamanlar yeryüzünde yaşayan, bilge, faziletli, takva sahibi, ibadetten bir nefes dahi geri durmayan bir abid adamdı. Gecesini gündüzünü kitap okumaya, zikre, ibadete, tevbe ve hamde adamıştı. Hiçbir anında gaflet yoktu. Kalbi hep Yaradan'a dönüktü. Bir gün yine ibadetle meşgulken aniden karşısında korkunç bir varlık belirdi. İblisin teklifi. Bu varlık görünüşüyle insanı titreten bir manzaradaydı. Boyu yüz arşın, alevler saçan gözler, kulaklarından burnundan ateş yükseliyor, ejderha gibi nefes alıyordu. Bin eli vardı, her elinde bir savaş aleti. Bu devasa mahluk bir anda müşterinin üzerine saldırdı ve haykırdı. Allah'a kulluğu bırak. Sen artık uzun yıllar ibadet ettin. O kadar hizmet karşılığında Tanrı seni ilahlığa layık gördü. Gel artık hükmet. Müşteri bu sözleri duyar duymaz anladı. Bu şeytandan başkası olamazdı. Ve ona şöyle bağırdı. Ey melun! Ben Allah'a kulluğu bırakmam. Ne senin vaadine aldanırım, ne de hilenle yolumdan dönerim. Defol benden, Yüce Allah'ın adıyla. İblis, Allah'ın adını işitir işitmez titreyerek geri çekildi ve oradan kaçıp kayboldu. Üç gün sonra gelen misafir. Aradan üç gün geçmişti ki gökten bir melek müşterinin hücresine indi ve ona şöyle seslendi. Ey müşteri! Allah şeytanı reddedip sabit durduğun için sana bir ikram hazırladı. Seni bu ağır beden elbisesinden çıkarıp yeniden saf bir ruh yapacak. Bana öğretilen duayı öğren ve benimle gel. Müşteri duayı öğrendi, meleğin ardına düştü. Göğe yükseliş. Melekle birlikte göklere doğru yükseldiler. Müşterinin ruhu hafifledi, kanat çırpan kuş gibi oldu. Felekleri aşarak altıncı kat semaya ulaştılar ve orada ona bir makam verildi. İşte bugün gökte gördüğümüz müşteri yıldızı, o vakitler yeryüzünde yaşayan bu abid adamın yüceltilmiş halidir.
Hikayenin sırrı. Bu hikayenin asıl maksadı şudur. Şeytanın hilelerini reddeden, Allah'ın emrine sıkı tutunan kişi, tıpkı müşteri gibi yüceltilir, makamı yükseltilir, dünyada da ahirette de ikrama mazhar olur. Kim ki hileye aldanmaz, sabır ve doğrulukla yolunda durursa, Allah onu mutlaka göklere çıkarır. Mecazen de, hakikaten de.